Selvi Boylum Al Yazmalım. Öykü Kösele. Yazan Eylem Yurtsever. Eylem Yurtsever at gmail nokta com. Seslendiren Merve Koç. Peduka ülkesinde ayakkabı yapan biri olmak hiç de küçümsenen bir şey değildi. Bu mesleği yapanların yükleri sahip oldukları itibarı hak edecek kadar ağırdı. Pedukalılar ayakkabıları dünyanın diğer ülkelerinde yaşayan insanlardan çok daha fazla önemserlerdi. Birisinin sınıfı giydiği ayakkabının çıkardığı sesten anlaşılırdı. Genelde benzer giysileri giyiyorlardı. Çünkü öğretileri sade giyinmeyi gerektiriyordu. Öğretilerinin bir açıklarını bulmakta gecikmeyen Peduka halkı her ne kadar öğretiye riayet edip sade giyinse de ayakkabılarını bir kast aracı olarak kullanmakta da gecikmedi. Sade giyme kuralı ayakkabılar için de geçerli olduğundan ayakkabıların görünümüne değil çıkardığı sese göre belirlediler kast sistemini. Sıradan halk ses çıkarmayan lastik ayakkabılar giyiyordu. Polis ve askerlerin tehditkar bir ses çıkaran, ağır ve zarar verebilen demir ayakkabıları vardı. Diğerleri, yani patronlar, politikacılar, tüccarlar, kısacası güçlü ve zengin olanlar da kösele ayakkabılar giymeyi tercih etmişlerdi. Ayakkabı yapımcıları ise ayaklarına hiçbir şey giymiyorlardı, kalın deriden yaptıkları çoraplar dışında. Henüz sekiz yaşında olan oğlan da büyüdüğünde bu zanaatı icra edecekti. Şimdiden babasına yardım ederken bir şeyler öğrenmeye başlamıştı bile. Oğlanın en büyük hayali kösele ayakkabıları giyip yürümek, onların çıkardıkları sesi dinlemek ve çıkan o kaliteli sesin müsebbibinin kendisi olduğunu bilmekti. Giymeyi hayal ettiği ayakkabının kösele olmasının sebebi bu ayakkabıların güçlü ve zengin olanların hakkı olması değildi. Onun için önemli olan şey onlardan çıkan sesti. Büyüklenen, kaliteli olduğunu iddia eden o tok ses. Oğlanın tek başına bir ayakkabıyı üretebilir hale geldiği günlerden birinde ısrarlarına dayanamayan baba, oğlunun bir kösele ayakkabıyı tek başına yapmasına izin verdi.
Kösele tutkusunu fark etmiş olsaydı çok büyük ihtimalle yapmazdı bunu. Oğlan bundan sonra kösele ayakkabıları kendisinin yapmak istediğini babasına söyleyebilmek için ayakkabıyı mükemmel halde teslim etmeye kararlıydı. İşini istediğinden daha mükemmel yapmış, gönül rahatlığıyla babasından kösele ayakkabıların üretilme görevinin kendi omuzlarına yüklenmesini istemişti. Oğlunun bu bariz hevesinden şüphelenmek aklına bile gelmeyen adam, kösele ayakkabılarının sorumluluğunu oğluna vermişti. Beklediği fırsat eline geçince bir an bile zaman kaybetmeyen çocuk, oyun oynamak için gittiği gizli yerine küçük bir tezgah kurmak için babasının eski aletlerini götürdü. Bu iş çok zor olmuştu. Çünkü kırık aletler bile devletin malzeme deposu tarafından değiştirildiğinde yenileriyle takas ediliyordu. Bunun nedeni eski aletlerin onarılıp kaçak ayakkabı üretiminin yapılmasını engellemekti. Oğlan eski aletlerin yerine birebir ölçüde kilden yapılmış benzerlerini koymuştu. Gizli yerine tezgahını kurar kurmaz kendi ayağının kalıbını çıkarttı. Artık tek yapması gereken bir kösele ayakkabı siparişi gelmesini beklemekti. Birkaç gün sonra sipariş geldi. Bu konuda o kadar titizlerdi ki malzeme fazlalığı olmasın, ayakkabı yapanlar o fazlalığı biriktirip kaçak üretim yapmasın diye kimliklerinde insanların ayak numarası yazılıyordu. Lastik ayakkabılılar malzemeyi ona göre veriyordu. Çocuğun ayakları küçük olduğundan onun için hiçbir şey fark etmeyecekti. Fazladan malzeme çıkacaktı sadece. Bu durumunda onun için hiçbir önemi yoktu. Siparişin geldiği gün fazladan iş çıkarıp kösele ayakkabıyı yapmayı geceye ertelemeye çalıştı. Bereket versin, babasının işi başından aşkın olduğundan adam çocuğun bu ihmalini fark etmemişti. Gece olduğunda elinde devlet tarafından ayakkabı yapması için verilen malzeme olduğu halde ölü gibi uyuyan babasını uyandırmamaya çalışarak gizli yerine tezgahına yollandı. Kendisi için yaptığı kalıba göre sağlam, daha öncekinden de mükemmel bir ayakkabı yapmaya koyuldu. Çok geçmeden yapabileceği en büyük özeni göstererek sağlam ve kullanışlı bir ayakkabı yapmayı başarmıştı. Bir mucizeydi. Bu ayakkabıyı kendisi için yapmıştı. Başka biri için değil. Kendi kendisine gülerek, "Devletin verdiği malzemeler harcanmamalı. Artan bu deriyle de ayakkabımı süslemeliyim. Biraz ahşap da kalmış, onu da bu iş için değerlendirirsem çok daha iyi olur," diye geçirdi. Bu kez öğretiye de karşı gelmiş olacaktı gerçi. Olsun, dedi kendi kendisine. İnceldiği yerden kopsun.
Ayakkabıdan arta kalan malzemelerle basitliğine karşın göz alıcı süsler yapabilmişti. Sadece kendisi için. Sağlamlaşsın diye biraz bekledikten sonra onları ayaklarına giyecek ve boş yollarda kendi ayak sesini dinleyerek yürüyecekti. Sonunda ayakkabılar demlenmiş, tam giyilecek kıvama gelmişti. Yollarda insan görünmüyordu. Hava yeni yeni aydınlanmaya başlıyordu. Oğlan önce ayaklarına giydiği deri çorapları özenle çıkardı ve ayakkabılarını merasimle giydi. Artık yola çıkmaya hazırdı. Yürürken ayakkabılarından çıkan sesi dinlemek ona öyle yoğun hissettirmişti ki, hislerinin yoğunluğundan ayrıntılarına duyarsızlaşmış, yerçekimsiz bir yerdeymişçesine hissetmeye başlamıştı. Zihninde dolaşan hengamede çevresine de duyarsızlaştığı için demir ayakkabılıların yani polislerin seslerini duyamamıştı. Zihninde sadece kösele sesleri vardı. Demir sesleri yaklaşmış, yaklaşmıştı. Demir ayakkabılılardan birisi çocuğun ayakkabısındaki süsleri görmüştü. Peduka halkının bir insanı gördüğünde göz attığı kısmı başı değil ayağıydı çünkü. Çocuğu ayaktan başa süzen polis hemen diğerlerinin dikkatlerini de o yana çocuğa çevirmişti. Öğretiye karşı gelmek, o bile çok ağır bir suçken çocuk kendisinin ayakkabı yapan birisi olduğunu söylüyordu. Bir an önce idam edilmeli, dedi demir ayakkabılıların biri. Onların bu işi yapmak için herhangi bir yetkileri bulunmadığından çocuğu nöbetçi bir kösele ayakkabılının yanına götürdüler. Ayakkabı giymenin ayakkabı yapıcılarına yasak olduğunu, bu suçun cezasının idam edilmek olduğunu bilmiyor musun? Diye tersledi kösele ayakkabılı adam. Bu cümleleri sarf ederken gözlerini ovuşturmaktaydı. Olaysız bir akşam olduğu için biraz kestirmişti. Biliyorum Sayın Kösele, diyebildi oğlan. Ayakkabılarının hala ayağında olduğuna seviniyor, arada sırada ayağını yavaşça yere vurup çıkan hafif sesle mest oluyordu. Bilmiyor musun ki sizler ayakkabı giyerseniz ülkenin düzeni sarsılır? Kimlik değiştirenler çıkıp hak etmedikleri ayakkabıları giyer, rüşvet alanlar çıkar. Evet, bu ülkede neden kimse kimseden rüşvet almıyor biliyor musun? Hayır Sayın Kösele. Çünkü siz varsınız. Siz rüşvet alamazsınız. Senin baban hiç rüşvet aldı mı çocuk? Hayır. Benim babam dürüst bir adamdır Sayın Kösele. Bu ayakkabıyı yaptığımı bilmiyor. Eğer bilseydi...
Tabii ki baban dürüst biri. Tüm ayakkabı yapanlar gibi. Bunun nedeni kaybedecek hiçbir şeylerinin olmaması, kazanacak şeylerinin olmadığı gibi. Arkasına yaslanıp uzun uzun esnedikten sonra, yeme içme bedava, muayene ilaç bedava, e bir insan daha ne ister ki? Sen daha ne istedin de bu ayakkabıları yaptın? Yetmiyormuş gibi onları pervasızca sokak ortasında giydin çocuk. Söyle bakalım. Çıkarttığı sesleri seviyordum. Sayın Kösele diye hitap edeceksin. Çıkarttığı sesleri seviyordum Sayın Kösele. Gücün sesi her zaman çekici gelmiştir, dedi odada yankılanan bir kahkaha atarak. Neden büyümeyi beklemedin çocuk? Sınava girip bir kösele ayakkabı kazanabilirdin. Bilmiyorum Sayın Kösele. Peki neden ayakkabıyı süsledin? Öğretiyi bilmiyor musun? Malzeme fazla gelmişti. Onu değerlendirmek istedim. Hmm, idam. İdam edilmesini istiyorum. Sesi neredeyse şefkatliydi. Bu cümleyi duyan demir ayakkabılılar anında hareketlendiler. Tam çocuğu götüreceklerken kösele ayakkabılı onları durdurup "Ayakkabılarını verin, çocuğuma götüreceğim onları," diye buyurdu. Ayakkabısını bağlamakta olan bir demir ayakkabılı, "Sayın Kösele, çocukların sadece deri ayakkabılar giymeleri gerekmiyor mu?" diye sorduğunda Köseleli konuşan demir ayakkabının yüzüne dikkatlice bakıp ayağını tehditkar bir edayla yere vurmakla yetindi. Ardından başka bir demir ayakkabılının çocuğun ayağından çıkarıp ona verdiği ayakkabıları masanın yanındaki dolaba koydu ve bir el hareketiyle çocuğu alıp gitmelerini emretti. Demir ayakkabılı doğruyu söylüyor, diye düşündü çocuk. Hem hani bu ayakkabılar öğretiye uygun değildi? Yine de zihninden gelip gırtlağında biriken düşünceleri söylemeyip idam edilmeye sessizce götürülmeyi tercih etti.